Peki siz bomba gibi bir rakibe hazır mısınız? Bünyeniz bunu kaldıracak mı?
Oo. Of.
Severiz, gelsin.
Deyin bana bir.
Alışkınız bombalara.
Gelsin gelsin.
Gelsin bakayım o bomba nasıl bir şeymiş.
Ver bakalım Yiğit, şu bombayı bırak elime. Hazırsanız eğer bir Aleyna'mız daha olacak.
Aa.
Yok ya.
Gelinimiz Aleyna Demir Sakarya'da yaşıyormuş. yirmi dört yaşındaymış, aslen Sakaryalıymış. iki yıldır nişanlıymış. Aa, nişanlılar.
Aa.
Mevzu çoktur. Tıbbi sekreterlik mezunu ama çalışmıyormuş. Kayınvalidemiz Songül Cabbar Sakarya'da yaşıyor. elli sekiz yaşında, aslen Ordulu.
Ha, benle yaşıt.
Dört çocuğu var, üç torunu var ve kendisi Sakarya'da yaşıyor. Alkışlarla. Aşkım.
Böyle el sallayarak gelenleri de el sallayarak yollamayı biliyoruz.
Çok güzelsiniz. Dur hemen, nasıl bir misafirlik bu? Aa, tövbe bismillah.
Biz de hoş bulduk. Çok sağ ol.
Teşekkür ederiz.
Vallahi bantlayacağım ağzını.
Hoş bulduk.
Aa, gelir gelmez sataşıyor. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kusura bakmayın öyle.
Teşekkür.
Bugünlerde böyle. Çok güzel gelinin var. Maşallah. Kim başvurdu?
Ben başvurdum.
Evlilik ne zaman?
Bu yaz Allah nasip ederse bu yazın düğün olacak.
Hadi bakalım.
<laughs>
Ne kadar geli, iyi gelin kaynana olacağınızı burada göreceğiz.
Evet.
Tamam mı?
Evet.
Bilezikler nasıl paylaşılacak Songülcüm, sana soruyorum.
Bilezikler ortak. Düğün yapacağım.
Aa.
Nasıl yani? Düğün parası biriktirmeye geldiniz.
Evet.
E mantıklı.
Evet.
Sen de okey misin buna?
Evet.
Yok, ben okey değilim.
Niye?
Benim farklı planlarım var.
Nasıl?
<laughs>
<laughs> Nasıl? Ne yapacaksın?
Ben estetik yaptırmak istiyorum yani. Evet.
Aa, niye?
Aa. Kendim öyle istiyorum.
Nerene?
Düğün için benim para biriktirmeme gerek yok ki. Yani ben erkek tarafı değilim sonuç olarak. Kayınvalidemin görevi o. Kız tarafına düşen belli, erkek tarafına.
Nerene yaptıracaksın? Çok güzelsin.
Bakayım.
Neden böyle yapıyorsunuz ya?
İstiyorum.
Ha, burnuna istiyor.
Ya bakayım, yan dön bakayım.
Evet, bak nasıl anladım.
Aleyna'cığım senin burun yaptırmak için değil, düğün yaptırmak için altınlara ihtiyacın var.
O kadar mı? Bir tek burun mu? Ne olacak ona, kaç para gidecek?
Başka da var. Yani genel olarak kendimi harcamak istiyorum.
Babasının evinde yaptırsın.
O doğru söylüyor. Sen burnunu böyle alıyorsun.
Evet. Ben burun estetik yaptırmak zorunda değilim.
Gelmeden başlamışlar.
Şimdi ya burnu kalkarsa evlendikten sonra sıkıntı var.
Sıkıntı var. Ben yaptırmam.
Evet.
Babasının evinde yaptırsın, bana öyle gelsin.
Bence kayınvalide haklı.
Aa.
Haklı.
Yönetmenim, ben yıllardır buradayım. Benim burnumu niye estetik yaptırmadı?
Hazır mısınız?
Hazırız.
Evet, hazırım.
Sen yemek yapmayı biliyor musun?
Biliyor.
Biliyorum.
Emin misin?
Eminim.
O zaman alkışlarla yerinize.
<laughs>
Yarışmaya geldim, hayatım değişti.
Tam on.
Bilezikler için kolumda, çeyrekler için yakamda yer kalmadı.
Kendinize güvenin. Ben öyle yaptım.
Aleyna!
Altınları koluma, çeyrekleri yakama taktım.
Alnımın akıyla yüz yirmi iki bilezik oldum. Zirveye çıktım.
Hem tarihe geçtim hem şampiyon oldum.
Yeşil!
Yüzün üzerinde bilezik kazandım. Çeyreklerin sayısını unuttum.
Ağır. Kendine güvenen gelinler.
Siz de hemen başvurun. Benim gibi altınların sahibi olun.
Siz de benim gibi efsane olmak istiyorsanız hemen başvurun.
Çok güzel bir his.